Kahramanmaraş merkezli yaklaşık 10 ilimizi etkileyen depremin üzerinden henüz 36 saat geçti. 36 saat önce depremden hemen sonra bir kriz masası oluşturmuştuk. MYK üyelerimizden oluşan heyet Hatay'a ulaştı. Bütün bu depremden sonra ülkede toplumsal dayanışma duygusu yükseldi ve bütün ülkede artık ihtiyaç malzemeleri toplanıyor. Partimizin de topladığı ihtiyaç malzemelerinin ilk etabı bölgeye ulaştı. Şimdi çok yaygın bir biçimde ülkenin dört bir tarafında partililerimiz başta olmak üzere ihtiyaç malzemelerini toplamaya ve bölgeye ulaştırma çalışmalarına hız veriyorlar. Yine bölgede çalışmalara katkı vermek, oradaki arkadaşlarımızla dayanışma duygusunu göstermek üzere partili arkadaşlarımız bölgedeler. 36 saattir deprem bölgesinde yurttaşlarımızın yaşadıkları ve o bölgedeki heyetimizin de gözlemleri gösteriyor ki hükümet enkaz altında kaldı. 36 saatten fazla zaman geçmesine rağmen yıkılan binaların birçoğunun yanında AFAD'ın arama kurtarma ekipleri yok. Yurttaşlarımız kendi yakınlarını kurtarmak için canhıraş çalışıyorlar. Bütün enkazın altında canlı yaşam mücadelesi veren yurttaşlarımız maalesef yardım gelmediği için, kurtarma ekibi olmadığı için soğuktan, açlıktan yaşamlarını yitiriyorlar. Yine orada bölgede mahsur kalan arkadaşlarımız, yurttaşlarımız geceyi soğukta aç geçirdiler. Bütün bu yaşananlarda gösteriyor ki hükümet bu enkazın altında kaldı. Depremde enkazın altında kalan hükümet gerçekleri gizlemek için OHAL ilan ediyor. Oysa yapılması gereken OHAL ilanı değil, seferberlik ilanıdır. Buradan hükümete bir kez daha çağrıda bulunmak istiyoruz. Arama kurtarma çalışmalarını OHAL gerekçesiyle sadece AFAD'la sınırlandırmayın. TMMOB gibi daha deneyimli bilimsel örgütler başta olmak üzere emek meslek örgütleri, siyasi partilerin, tüm örgütlü yapıların arama kurtarma çalışmalarına katılmalarına engel olmayın. Bütün özel sektör dahil iş makinalarına el koyun ve doğrudan arama kurtarma çalışmalarına sevk edin. Bölgeye acilen temiz su ve gıda sağlayın. Zincir marketler bölgedeki depolarındaki su ve gıdaları halka ücretsiz dağıtsınlar. Bütün ülkede toplanan acil ihtiyaç malzemelerini lojistik firmaları bölgeye ücretsiz taşısınlar. Bölgeden başlayarak tüm ülkede kamu konuk evleri, Okullar, misafirhaneler, yine özel sektör dahil oteller ücretsiz konaklamaya derhal tahsis edilsin. Hızla sahra hastaneleri kurulsun, acil ve kronik hastalıkların tedavisi sağlansın, acil ilaç ihtiyacı giderilsin. Buradan bir kez daha hükümete çağrıda bulunuyoruz. Bırakın engellemeyi, bütün toplumun dayanışma duygularının ve dayanışma çalışmalarının önünü açın. Bir şey daha ifade etmek istiyoruz. Aynen partimizin, Sol Parti'nin yaptığı gibi dayanışma evleri çağrısı yapalım. Bölgede yaşam koşulları zorlaşan ve ortadan kalkan aileleri diğer bölgelerde bir ailenin yanına yerleştirmek için evini açabilecek tüm ailelere çağrıda bulunalım. Sol Parti de kendi üyelerinden başlayarak böyle bir çağrıyı oluşturdu ve şimdi ülkenin dört bir yanında partililerimiz dayanışma evi, o bölgeden gelecek arkadaşlarını, ailelere kapılarını açıyorlar. Tüm yurttaşlarımıza ve ülkeye, hükümete de bu çağrıyı yapıyoruz. OHAL gerekçesiyle baskının zorun arkasına sığınmayın. Tam tersine seferberlik çağrısıyla toplumun dayanışma duygularıyla bütünleşin ve hızla bu felaketi de birlikte aşalım.